Mutfağınızdaki en basit eşyalara bakıp bunların aslında dikkate değer sırlar barındırdığını hiç düşündünüz mü? Muhtemelen şu anda baharat rafınızda duran, göze çarpmayan yeşil bir yaprak var. İlk bakışta pizzaya serpilebilecek veya soslara karıştırılabilecek basit bir malzeme gibi görünebilir. Ancak bu mütevazı bitkinin stresinizi hafifletmek için şaşırtıcı bir gücü var. Uyku bozukluklarınızı hafifletir, kalbinizi destekler, hafızanızı güçlendirir ve hatta kan şekerinizi düzenlemenize yardımcı olur. Hiçbir sebep yokken kendinizi yorgun hissediyorsanız, zihniniz iyi bir gece uykusu çekecek kadar sakinleşemiyorsa veya yüksek tansiyon, yüksek kan şekeri veya iltihap gibi rahatsızlıklardan muzdaripseniz okumaya devam edin. Bu, hem kadim geleneklerin hem de modern araştırmaların desteklediği bir keşif olarak sağlık yolculuğunuzda bir dönüm noktası olabilir. Sonuna kadar kalmanızı öneriyorum. Çünkü bu infüzyonu nasıl doğru bir şekilde hazırlayacağınızı tam olarak öğrenecek ve sayısız faydasından yararlanacaksınız. Fesleğenin pek çok mutfaktaki rolünü düşünün. Makarna üzerine serptiğiniz veya pestoya karıştırdığınız aromatik bir bitkidir. Güzel kokar, güzel tadı vardır ve dünyanın birçok yerindeki tariflerde bulunur. Ancak bilinen mutfak kullanımının ardında yüzyıllardır kutlanan bir şifa hazinesi yatıyor. Modern bilim, birçok geleneksel kültürün sezgisel olarak bildiği şeyi doğrulamaya başladı. Çay olarak tüketildiğinde fesleğen, vücudunuzun pek çok temel fonksiyonunu destekleyebilen doğal bir çare haline gelir. Araştırmacılar, doktorlar ve sağlık uzmanları fesleğeni bu kadar güçlü kılan kimyasal bileşenleri analiz etmek için yakından inceliyorlar. Ayurveda ve Bütünsel Tıp dergisinde yayınlanan bir yayın, bu bitkinin adaptojenik özelliklerini vurgulamaktadır.
Daha basit bir ifadeyle, adaptojenler vücudunuzun fiziksel, zihinsel, duygusal veya hatta çevresel olsun stresi yönetmesine ve ona uyum sağlamasına yardımcı olur. Bu özel bitkiden yapılan bitki çayını düzenli olarak tükettiğinizde, vücudunuza sakinleştirici ve dengeleyici bir etki getirerek içinizdeki refahı artırabilirsiniz. Her zamanki uyku haplarınızı veya stres ilaçlarınızı bir fincan sıcak fesleğen çayıyla değiştirdiğinizi düşünün. Kulağa gerçek olamayacak kadar güzel gelebilir. Ancak araştırmalar ilerledikçe fesleğenin sıradan bir bitki olmadığı giderek daha da netleşiyor. İçerdiği çok sayıda biyoaktif bileşen nedeniyle bazı geleneklerde sıvı ilaç olarak kabul edilir. Esansiyel yağlar, antioksidanlar, flavonoidler ve tanenler gibi. Sıcak suya demlendiğinde bu bileşikler sıvıda çözünür ve vücudunuz tarafından kolayca emilir. Faydalı etkilerinin bağışıklık, sindirim, sinir ve metabolizma sistemlerinize yayılmasını sağlar. Fesleğen çayı semptomları maskelemek yerine dengesizlikleri kaynağında tedavi etmeyi amaçlar. Vücudunuzun doğal süreçlerini sentetik kimyasallarla etkisiz hale getirmek yerine destekleyerek. Fesleğen çayını düzenli olarak içmeye başladığınızda fark edeceğiniz ilk büyük fayda sinir sistemi üzerindeki sakinleştirici etkisidir. Çoğumuz sabahın erken saatlerinden akşamın erken saatlerine kadar sorumluluklarımızı bir arada yürütmeye çalışarak yoğun bir hayat yaşıyoruz. Hatta dinlenmek için uzandığımızda bile zihnimiz uyanık halde kalabilir. Reyhan çayı vücuttaki kortizolün, stres hormonu doğal olarak azaltılmasıyla bağlantılı olan öjenol içerir.
Indian Journal of Pharmacology dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre, fesleğen diğer hormonlara müdahale etmeden stresi azaltabiliyor. Bazı reçeteli ilaçların aksine, bu sakinleştirici etki daha derin, daha dinlendirici bir uykuyu teşvik edebilir. Sadece daha uzun süre uyumak değil, daha iyi uyumak da önemli. Gece rutinlerine fesleğen çayı ekleyen kişiler genellikle uyanık, zihni açık ve yorgun hissetmeden uyandıklarını bildiriyorlar. Zihni berraklaştırmaktan bahsetmişken, fesleğen çayının hafızayı güçlendirdiği ve beyni yaşlanmanın etkilerine karşı koruduğu da söyleniyor. 50 yaşından sonra birçok kişi hafızası veya Alzheimer hastalığı gibi daha ciddi bilişsel gerilemeler konusunda endişelenmeye başlıyor.
Understand that he's been having more serious forgetfulness.
Hafızanızı kaybetme düşüncesi korkutucu olabilir.
Can you tell me what the most recent incident?
Ancak fesleğenin eşsiz antioksidan karışımı,
Understand that he's been having more.
özellikle rosmarinik asit ve çeşitli flavonoidler, nöronlarınızı oksidatif strese karşı korumaya yardımcı olabilir. Yaşlı insanlar üzerinde yapılan araştırmalar, günlük kısa bir süre fesleğen çayı tüketiminin bile veya fesleğen özütü zihinsel çevikliği artırabilir ve hafıza fonksiyonlarını güçlendirebilir. Bazı durumlarda katılımcılar konsantrasyon ve hafızalarında yıllardır deneyimlemedikleri gelişmeler yaşadılar. Bu tartışmasız en büyük varlığınız olan zihninizle ilgilidir ve basiliskin koruyucu yeteneği dikkate değerdir. Fesleğenin beyni desteklediğini öğrendikten sonra, diğer hayati organları nasıl etkileyebileceğini merak etmeniz doğaldır. Özellikle kalp damar sağlığı ve kan basıncı yönetimi üzerinde olumlu etkisi vardır. Fesleğen, kan damarlarını nazikçe gevşeterek ve dolaşımı iyileştirerek vücudunuzun zamanla daha sağlıklı bir kan basıncına sahip olmasına yardımcı olur. Klinik Biyokimya ve Beslenme dergisinde yayınlanan bir araştırma, sistolik kan basıncında ölçülebilir bir düşüş buldu. Hafif hipertansiyonu olan kişilerde düzenli olarak fesleğen tüketmeye başlanmasıyla birlikte Bu değişim, ilaçlarla sıklıkla ilişkilendirilen yan etkiler olmadan ve hapları sonsuza kadar kullanmayı gerektiren bağımlılık yaratmadan gerçekleşti. Kalbiniz daha sağlıklı olduğunda ve dolaşımınız iyileştiğinde kendinizi genellikle daha enerjik ve daha az yorgun hissedersiniz. Elbette 50 yaşından itibaren bağışıklık sisteminizin giderek zayıflaması konusunda da endişe duyabilirsiniz. Bağışıklık sistemimizin yaşla birlikte daha savunmasız hale geldiği, enfeksiyonlara karşı daha hassas hale geldiği ve iyileşmemizin yavaşladığı bir sır değil. Reyhan çayı antibakteriyel, antiviral ve antifungal özellikleri sayesinde yardımsever bir koruyucu görevi görebilir. Ulusal Sağlık Enstitüleri tarafından yapılan araştırmalar, fesleğen özlerinin E. coli ve Salmonella gibi zararlı bakterilerin büyümesini engellediğini göstermiştir. Fesleğen çayını her gün düzenli olarak içmek soğuk algınlığı, grip ve hatta idrar yolu enfeksiyonlarına karşı ek koruma sağlayabilir. Bağırsak florasını bozabilecek antibiyotiklere yalnızca güvenmek yerine fesleğen çayını rutininize eklemenin olası enfeksiyonları önlemenin daha nazik ve doğal bir yolu olduğunu görebilirsiniz. İnflamasyon birçok kronik hastalığın ardındaki gizli faktördür. Artrit ve kas ağrısından otoimmün bozukluklara kadar her şeyin temel nedenidir. İşte tam bu noktada fesleğen çayının bir başka yeteneği daha ortaya çıkıyor, güçlü bir iltihap giderici. Fesleğen yapraklarını demlediğinizde ursolik asit ve öjenol gibi bileşikler açığa çıkar. Ve inflamasyonu tetikleyen spesifik enzimleri hedef alır. Eklem ve kas ağrısı, iltihaplanma azaldıkça zamanla iyileşebilir ve reçetesiz satılan ağrı kesicilere daha az başvurmanız gerektiğini görebilirsiniz.
Buradaki avantaj, fesleğen çayının genellikle aynı gastrointestinal tahrişlere neden olmamasıdır. İbuprofen gibi ilaçların uzun süreli kullanımında ortaya çıkabileceklerden daha fazladır. Kalıcı iltihaptan muzdarip olan kişiler genellikle gerçek rahatlama bulurlar. Günde bir veya iki fincan fesleğen çayı düzenli olarak içildiğinde, antiinflamatuar etkileri ne kadar şaşırtıcı olsa da, reyhan çayının ayrıca kan şekerini düzenleme ve pankreası koruma özelliği de bulunuyor ki bu daha da ilginç. Eğer prediyabetikseniz, insülin direnciniz varsa veya tip 2 diyabetiniz varsa, vücudunuzun glikozu nasıl metabolize ettiğini takip etmeniz çok önemlidir. Yapılan çok sayıda araştırma, fesleğenin kan şekeri seviyelerini kademeli olarak düşürebildiğini ve hücrelerin insüline verdiği yanıtı iyileştirdiğini gösteriyor. Tip 2 diyabetli katılımcılar birkaç hafta boyunca fesleğen tükettiğinde sadece açlık kan şekerlerinde bir düşüş değil, aynı zamanda genel metabolik dengelerinde de daha iyi bir durum gördüler. Reyhandaki antioksidanlar pankreası oksidatif hasardan da koruyabilir. Böylece insülin üretimindeki rolünün korunmasına yardımcı olur. Gelecekteki sağlıkları konusunda endişe duyan herkes için bu yönü bile fesleğen çayını özellikle iyi yaşam tarzı alışkanlıklarıyla birleştirildiğinde değerli bir günlük müttefik haline getirir. Artık onun olağanüstü özelliklerini zihni sakinleştirme, beyni koruma, kalbi destekleme, bağışıklığı güçlendirme biliyorsunuz. İltihaplanmayı azaltan ve kan şekerini dengeleyen, fesleğen çayının tüm faydalarını koruyan bir çay nasıl yapılır diye merak ediyor olabilirsiniz. Kullanılan fesleğenin türü önemlidir. Bilimsel adı Ocimum basilicum olan adi fesleğen yaygın olarak bulunabiliyor ve hala önemli sağlık yararları sağlıyor.
Ama eğer biraz Ocimum sanctum, genellikle tulsi veya kutsal fesleğen olarak adlandırılır, elde edebilirseniz, bu türün çok daha güçlü terapötik özelliklere sahip olduğunu göreceksiniz. Hangisini seçerseniz seçin, hazırlanış aşamaları benzerdir. Basit ama etkili bir tarifte, bir bardak sıcak suya yaklaşık 8 ila 10 taze fesleğen yaprağı veya yaklaşık bir yemek kaşığı kurutulmuş fesleğen konur. Suyu kaynatın ama çok fazla kaynatmayın, sonra ocaktan alın. Fesleğen yapraklarını suya batırın, bardağınızı kapatın ve 810 dakika kadar demlenmeye bırakın. Bu bekleme süresi, temel bileşenlerin aşırı ısıdan etkilenmeden suda dağılmasını sağladığı için önemlidir. Demlendikten sonra yaprakları süzüp yavaş yavaş için. Bazı insanlar güne başlarken metabolizmalarını ve bağışıklık sistemlerini güçlendirmek için sabahları aç karnına bir fincan içmeyi tercih ediyor. Ve bir tane de sinir sistemini yatıştırmak ve rahat bir uyku sağlamak için yatmadan önce. Fesleğenin faydalarını artırmak için diğer bitkilerle karıştırılabileceğini öğrenince şaşırabilirsiniz. Sindirim bozuklukları yaşayanlar veya sık sık strese girenler için ideal olan fesleğen ve nane ise klasik bir kombinasyondur. Nane, yemeğe ferahlatıcı bir tat katmanın yanı sıra sindirim sistemini ve karaciğeri rahatlatmaya da yardımcı olur. Eğer iltihapla savaşmak veya bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız, fesleğeni zencefille birleştirmeyi düşünebilirsiniz. Zencefil, iltihap giderici özelliğiyle bilinir. Bu iki bileşen bir araya geldiğinde eklem veya kas ağrılarını önemli ölçüde hafifletebilir ve mevsimsel hastalıkların önlenmesine yardımcı olabilir.
Fesleğen ve tarçın da özellikle kan şekerini kontrol altına almak isteyenler için güçlü bir seçenektir. Tarçın, insülin duyarlılığını iyileştirmede kanıtlanmış faydalarını ekleyerek fesleğenin pankreas koruyucu özelliklerini tamamlar. Hangi kombinasyonu seçerseniz seçin, otların yaklaşık 8 ila 10 dakika demlenmesini sağlayın. Ve eğer daha tatlı bir tat istiyorsanız bir miktar bal eklemekten çekinmeyin, ancak otların doğal tatlılığı çoğu zaman yeterlidir. Fesleğen çayı etkileyici bir güvenlik profiline sahip olmasına rağmen herkes için uygun değildir. Eğer varfarin veya aspirin gibi kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsanız, fesleğen çayını günlük olarak tüketmeden önce doktorunuza danışın. Fesleğenin hafif bir kan sulandırıcı etkisi olabilir ve aynı etkiye sahip reçeteli ilaçlarla birlikte kullanılması sorun yaratabilir. Aynı şekilde hamileyseniz veya emziriyorsanız, genellikle büyük miktarlarda fesleğen çayı tüketmeniz önerilmez. Esas olarak potansiyel hormonal etkilerinden dolayı. Tip 1 diyabet hastaları da dikkatli olmalı çünkü fesleğen kan şekeri seviyelerini değiştirebilir. Her zaman öncesinde bir sağlık uzmanına danışmanız tavsiye edilir. Özellikle kronik bir hastalığınız varsa veya depresyon ya da anksiyete için ilaç kullanıyorsanız. Fesleğen rahatlatıcı özelliğe sahip olduğundan sakinleştirici ilaçların etkisini artırabilir. Bu nedenle profesyonel yardım almak şarttır. Sıkça sorulan sorulardan biri de fesleğen çayını her gün içmenin güvenli olup olmadığıdır. Tıbbi bir kontrendikasyonu olmayan çoğu insan için cevap evettir. Günlük tüketim zamanla faydalarını biriktirebilir. Vücudun farklı sistemlerini nazik ve bütünsel bir şekilde güçlendirebilir. Elbette ölçülü olmak yine de önemli. Çoğu insan için günde bir veya iki fincan uygun miktardır. Bu genellikle aşırı tüketim riski olmadan uyku, ruh hali, sindirim ve genel canlılıkta iyileşmeler görmek için yeterlidir.
Bu kadar mütevazı bir ürünün bu kadar çeşitli faydalar sunabilmesi şaşırtıcı. Ama bu, birçok geleneksel kültürden aktarılan kadim bilgeliğin bir parçasıdır. Onlar için fesleğen sadece bir baharat değil, aynı zamanda günlük bir tonik ve sağlıklı olmanın garantisiydi. Modern araştırmalar yalnızca önceki nesillerin varsaydığı şeyleri doğruluyor. Doğa, çoğunlukla günlük hayatımıza kolayca entegre edebileceğimiz formlarda muazzam bir iyileştirme potansiyeli barındırır. 50 yaşın üzerindeyseniz, vücudunuzun eskisi kadar hızlı iyileşmediğini hissetmeniz doğaldır. Ancak vücudun olağanüstü şekilde adapte olabildiği de bir gerçektir. Bazen sadece doğru desteğe ihtiyaç duyar. Daha iyi uyuduğunuzu, daha berrak bir zihinle uyandığınızı hayal edin. Gün boyunca enerji seviyenizin sabit kalmasını ve enfeksiyonlar veya sürekli eklem ağrıları konusunda daha az endişelenmenizi sağlar. Fesleğen çayı mucizevi bir tedavi değildir, ancak dengeli öğünleri içeren daha geniş bir sağlık stratejisine hoş bir katkı olabilir. Düzenli fiziksel aktivite ve daha sağlıklı stres yönetimi. Sabah rutininize biraz su ısıtarak başladığınızı hayal edin. Bir avuç taze fesleğen yaprağını bir kupaya koyup, gününüzü değerlendirirken demlenmesini bekleyin. Bitki çayınızı yudumlarken sadece rahatlatıcı bir lezzetin tadını çıkarmakla kalmazsınız, vücudunuzu stresi kontrol etmeye ve bağışıklık sisteminizi günün zorluklarına hazırlamaya yardımcı olan doğal bileşiklerle de beslersiniz. Akşam saatlerinde bir fincan daha içerek gününüzü sonlandırabilir, huzurlu bir gece uykusuna hazırlanabilirsiniz.